Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bora. Bugün bugün top lane'de dev set yapacağız. Evet. Set iyi olacakmış gibi düşünüyorum. Daha önce hiç denemedim. Bakalım. Yanında tabii yine yine Mami var. Yani Mami artık bizim Lulu'muz bu seride.
Selamlar.
Merhaba Mami. Ne haber?
İyidir abi.
Bu sefer.
Bayağıdır konuşmuyorduk.
Aynen. Yaklaşık böyle maç bulana kadar falan filan. Şimdi karşımda da Darius var. Tehlikeli olacak bu adama karşı benim bu eşyayı almam. Bakalım. Deneyeceğiz şansımızı. Bakalım set gücümüzü bu adama yedirebilecek miyiz? Ha, şuradan iki level alalım bakalım biz ya. Hızlısından. A F K mi lan bu çocuk? Ha. Oo, en sevmediğim Darius skin'i var. Nefret ederim ben bu Darius skininden. Manyamış lan bu. Bu potla oynayan Darius mu kaldı? Yat aşağı. Uuu, W R T Ignite taktiğiyle onun kafasını kopardım. Aa.
Jax burada abi.
Gençler ilk başta bu arada şey almayacağım. Frostfire almayacağım. Yani buz ateşi eldiveni almayacağım. İlk mahvolmuş alacağım. Sonuç olarak zaten amacımız onu ilk almak değil. Onu build'imizin içinde tutmak. Burada bu arada buna hit trollü biraz. Base'e gideceğim o yüzden şimdi. Tamam, hemen ben base'iyim geleyim. Siz de ne yapacağınızı biliyorsunuz. Like, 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 like. Zaten sadece base'e giderken like istiyorum. O Darius'un yaptığı last hit yalnız Dota'cı last hit'iydi.
Niye?
Böyle animasyonu böyle durdurursun durdurursun. Dota'da o last hit atmak çok zor. LoL'e göre. Böyle yaparsın.
Ha.
Böyle yaparsın ki en son böyle yaratığın canı azaldığı zaman bırakırsın, öldürürsün. Öldün abi. Bak lifesteal bilerek almadım gençler. Bu takasları böyle hard yenebilmek için lifesteal almadım. Yoksa normalde biliyorsunuz lifesteal alırım ama bu zaten lifesteal eşyasına nerf de attılar. O yüzden gerek yok. Bu eşyayı alın. Varsa paranız sekiz yüz yetmiş beş. Zaten lifesteal alacak paranız varsa onun otomatik olarak olur. Alın abi bunu. Keyfinize bakın. Kafasını koparın geçin adamın ya. Jax geliyor diyecektim ki geldi. W'm gelsin, ikisini de keserim ya. Şöyle wardlayayım. Hmm, burada. Tamam gelsin.
Yat oğlum aşağı. At ah, ah, ne yap biliyor musun o emotu? Ne yap biliyor musun o emotu? Sok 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 sok. Sok kardeşim. Sok kardeşim bir yerine.
Agresif.
Kanka ben emote çıkınca dava gider abi bende. O emotu çıkarmayacak. Sevmiyorum abi emote çıkarılmasını. Vallahi ayar oluyorum. Graves. <laughs> Smite'ı duruyor yani. Sana laf etmemesi lazım.
Oh fuck.
Kam Uuu efsanevi. Ejder yüksek elo ejder alımı alımı ya şu anda. Flash atma, flash atma. İyi ki flash atmadım.
Ben biliyordum öyle olacağını ya. Smite varken ölmesi biraz troll ya.
Bir de şey diyor ya. Smurf'üm kolay kazanacağız.
Evet. <laughs>
Tamam şimdi lane bana itiyor bu Darius falan hayatta buraya hayatta buraya gelemez abi. altı da olsa otuz altı level de olsa hiç. Bitti bu adamın lane'i. Baksana adam bir yeni kesmeye Q ile geliyor. Böyle böyle bir eziklik olabilir mi? Olamaz. Ah ucundan kaldı ya. Ignite diyeceksiniz niye yapmadınız? Çok hızlı kaldı. W keser dedim de kesmedi ya. Neyse flash'ını aldık abi en azından adamın.
İyi ki kendimle dövüşmüyorum.
Ey Allah'ım ya. Oğlum dalga mı geçiyorsun lan? Abi çok üzücüydü biliyor musunuz ya? Adam kulenin altında kaldı ya. Abi adam kulenin altında kaldı ya. Neyse bir şey olmadı, en azından adam bu kadar minyonu kaybedecek şimdi. Derken kaybedemeyecek. Graves lane'i iterse diye dedim. Ne yapıyorsun lan Graves? Graves.
Ay ay. Kötü dive attım ya. Benim bok yemem. Oo, ikisi gelirse şu an kesemem. Ultim de yok ya. Gelirse sıkıntı olur. Ama bakacağız çaresine ya. Aa, ultim var. Ultim olunca keseriz. Bir de daha mahvolmuş almadık. Mahvolmuş aldım mı iş bitecek. Nasıl lan?
Ki yapalım.
Gel abi.
Yat oğlum.
Emot çıkar, emot, emot. Emot çıkar, emot.
Aa Darius beni öldürme.
Kalkanın varsa ölmeyeceksin. Çirkin adamlar ya. <laughs> Aldım lan ben bu kuleyi. Tamam abi, hemen base base. Çok iyiyiz şu an. Çok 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 iyiyiz. Durumu süper ya. Aa, şimdi ben bu eşyayı bitirdim. Üstüne bir de alacağım diğer şeyi.
Birini gerçekten tanımak istiyorsan onunla ölümüne dövüşeceksin.
Uf, en kötü flash attın ya. Çok kötü de heal attın ya.
Ah yetişemedim.
Şey açacak. Çekil. Geldim geldim geldim.
Hız geliyor.
Ay, ay. Base atıp topa çıksam daha iyi mi olur? Daha iyi olur ya. Jax delirdin mi oğlum sen?
Bayağı top.
Adam, ben orada main kesiyorum. Geldi. Golemler E açtı.
Bak. <laughs>
Ah. Ah. Ultisi yok Zed'in. Oğlum bu kadar korkak olma lan. Ya Graves ya. Ah tuttu, çok iyi. Darius.
Almaya geldi.
<laughs> Sinsice geldi ve iki tane bok attı. Kili aldı.
Karşı Blaze'i izle.
Uuu dostum o neydi öyle ya? Epikti.
Hı, işe yaradı.
Mami dur.
Hayır kule.
Minyonlar bitmiş ya.
Evet, ne güzel adamı bekleyecektim, bir anda kule kafama sıktı ya. Wow. Hadi lan. <laughs> Ah be.
Ah be. Hız keseni bitirmeseler kaçmıştım ya. Ah. Keşke girseler ya. Kesin abi Graves'i. Kaybeder miyiz lan burayı? Wow.
Tamam. Oh shit. I'm... Wow, çok vurdu lan.
Neyse onu çıkardım abi.
Dünyanın en uzun yumruğunu attın ama.
<laughs> Kanka bu karakter Q atınca uuu ma madara etti adamı. Graves çok bedava kill aldı ha.
Eyvallah kardeşim. Gel gel gel. Büyük adam yolda.
İşte geliyor. Büyük adam harekat.
<laughs>
<laughs>
Tamam abi, istediğim buydu işte. Ha, eşyaları da bitirmedim. Pot çok büyük yapıyor abi adamı.
Evet.
Burayı yener miyiz? Yenemeyiz bence. Ha, bende bu eşyalar var da normal eşyaları alsam keserim hepsini de bu eşyalarla zor. Grace bütün beleşkilleri aldılar ya.
Dalın lan.
Aha. Paluk saldırısı. Woo! Woo! Yendik abi oyunu.
Gel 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 gel.
Çektim adamı, herkes stun atsın diye. Tamamdır abi.
Güzel.
İyiydi.
Hayır.
Oğlum yapma lan Vayne.
Burada bir Ace artı baron versek ne güzel olur. <laughs>
Kanama artı Ignite var. Çok az canları kaldı adamların ya. Ay ay. İşte geliyor. Büyük adam harekat. Aa, potum yok ya. O yüzden yeteri kadar büyük değilim.
Beni alt etmeye çalış.
Hey Allah'ım ya.
Geçimimi şiddetle sağ.
İtesene oğlum. İtsene.
Dur kardeşim geçme.
Muhammed sen var ya.
<laughs>
Az şerro değilsin ha. Botu sattım abi. Botu sattım. İçecek aldım. Biterse büyütürüz biz kendimiz. Hazır mıyız Muhammed?
iki ve beş zamanı.
Büyük adam operasyonu. Gel buraya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aa.
Ana.
Beni.
Abi yapmayın ya. Sana bak ha. Öl artık be.
Yok.
Allah Allah. on canı kaldı adamın. Olsun olsun, bir şey olmaz. Büyüğüm şu an harbi.
Tamam şimdi yapalım. Var mı gargol?
Geliyor. beş saniye. Fight ne yapalım ya? Darius geliyor ya. Gel. Lan nereye gidiyorsun oğlum ya? Yanlış yere.
Ee,
Kaybettik ha.
tamam ikisi bende.
on canı kalıyor abi hep adamların. Hep çok az canı kalıyor ya. Jax'ı oraya değil de doğrultuda attığım şekilde gitseydi adam bitmişti.
Evet tam işlerine inecektin. Yamuk gitti adam. Havada Q attı galiba ya.
Ne bileyim, bilmiyorum. Bir şey olmaz ya.
Gel gel. Savaşta inecek.
Balık ölüyor abi. Oğlum ben senin başından aldım ya.
Ben her şeyi attım ya.
Aldım aldım başından aldım o adamı seni.
Balık. Kadime ölecek. Uy.
Kafası çalışan adam hareketi. Sen kestin. Aa.
K S A'da.
Neyse. Base'leyip geliyorum abi. Şu potu alıyorum. Sonra son büyüme. Sonra finito.
Oo, fazla büyüğüm. Çok büyüğüm. Felaket büyüğüm. Oğlum kimse niye gelmiyor lan?
Var mı? Ah be.
Şey bitti lan.
Kadim bitti var ya.
Sıkıntı yok abi. Şu balık da onu kesti.
Alın alın.
Benito. Oğlum çok iyi büyüttü lan. Baksana kocamanım ve damage yemiyorum ben ha. Bir de dağ ejderi geldi ya.
Evet. <laughs> Jungle oldu.
Bakalım ne kadar damage ettik. Oha, altmış beş K vurmuşum. Evet gençler. Bence çok güzel bir videoydu. Çok gerçekten yani bu serinin en hakkıyla yaptığım şey buydu bence. Hem full build olduk. Hem bayağı devasadık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.